BİTES Genel Müdürü Sayın Uğur Coşkun'la birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz zirvemize. Hoş bulduk. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Tabii gündem çok yoğun Türkiye'de ve özellikle 14 Mayıs sonrası, seçim sonrası ekonomiye ilişkin beklentiler had safhada. Siz baktığınız zaman yılın ikinci yarısında Türkiye'de nasıl bir ekonomik tablo öngörüyorsunuz?
BİTES olarak şu anda ağırlıklı olarak yurt dışı satış ve uluslararası ihracatı artırmak odaklı olarak şu anda çalışmalarımız var. Bu konuda da hem Ar-Ge yatırımlarımızı hani yapmak için finansa erişimimizi hani artırmaya çalışıyoruz. Artı yatırımlarımızın hani kredi ihtiyaçları hani kapsamında da finansa erişmeyle ilgili seçim sonrasında daha kolay bir dünya olacağını hani öngörüsüyle hani hareket ediyoruz. Bunun dışında <clears throat> yani ülkemizin uluslararası hani görünürlükte ve uluslararası yatırımcıların hani Türkiye'ye hani bakış açısı hani açısından da seçim sonrasında belirsizliklerin biraz daha hani çözümlendiği denklemde daha hızlı ve daha verimli bir yatırım ortamının olacağını öngörüyoruz.
Savunma sanayi tabii son yıllarda Türkiye'de çok ciddi bir sıçrama yapan sektörlerin neredeyse başında geliyor. Siz de sektörün önemli oyuncularından birisiniz. BİTES'i yönetiyorsunuz. Yıl sonuna ilişkin nasıl bir hedef projeksiyonu oluşturdunuz kendiniz için?
Baktığınızda şu anda ihracat odaklı hareket ettiğimizden dolayı şu anda hem Balkanlar tarafında hem Orta Doğu tarafında hem de Azerbaycan, Gürcistan ve Kazakistan gibi ülkelerde şu anda ihracat atımlarını artırmış durumdayız. Devamlı oralarda ülkemizde üretmiş olduğumuz ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde olan, kullanılmakta olan veya aktif hale yani gelen yani sistemlerimizin o ülkelerdeki muhataplarıyla sunarak pazar payımızı artırmaya çalışıyoruz. Ülkemizin dolar girdisini artıracak şekilde hedeflerimizi şekillendiriyoruz. Şu anda döviz girdisi ülkemiz için en kritik konulardan bir tanesi olduğunu düşünüyoruz.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Bu yılki Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin mottosu tek dünya, ortak gelecek olarak belirlendi. Bu kapsamda son yılların belki de en önemli kavramı sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik alanında siz şirket olarak ne gibi adımlar attınız veyahut da atacaksınız?
Şu anda ağırlıklı olarak inovasyona hani ağırlık veriyoruz. İnovasyon kültürüyle şirketimizi daha da hani geliştiriyoruz. Agile Organization, Lean Organization, yani hem yalın hem de çevik hani organizasyon hani olmak adına gereken reorganizasyon alt ve şirket içerisindeki kurumsallaşma adımlarımızı ölçebilirlik ve yapay zeka algoritmalarını da kullanarak belki ilerleyen süreçte şirketin stratejilerinin daha döneme uygun işte OKR gibi, Object Key Results gibi aslında stratejik yönetim anlayışlarında da hani update'ler yapıyoruz. Dolayısıyla bu dönemimizi ağırlıklı olarak şirketin globalleşmesi durumundaki hızını artıracak olan yapılanmalarımıza ağırlık veriyoruz. Şirketin iş yapma kültürünü globaldeki rekabet ettiği oyuncularla eşdeğer noktaya taşımaya çalışıyoruz.
Zirveye katılımınız için bir kez daha teşekkür ederiz size. Kolaylıklar, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Çok sağ olun.